7. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 51 Cevapları. FCM yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi FCM Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 51. İhlaslı olmak ne demektir? Cevap: İhlas kelime olarak has kılma, halis ve katıksız yapma demektir. İhlaslı olmak nedir? Terim olarak manası, ibadetleri sırf Allah emrettiği için yapma, ibadeti sadece ona ait kılma, yaptığı ibadetlere başkası için hiçbir katkıda bulunmama demektir. En'am suresinin 162. ayeti bizler için çok güzel mesajlar içermektedir. Yukarıda verilen bu ayetten hangi mesajları çıkarabiliriz? Arkadaşlarınızla belirleyiniz. Cevap: Bütün her şeyin sahibi Allah'tır. Bütün ibadetler O'nun için yapılır. 7. Sınıf FCM Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 51 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.